Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bu bir yere bakmayın. Bunda facecam yok. Arkadaşlar, bu Minecraft videosu 2 olacak. Bir tane yayınlamıştım. Ondan ne yapmıştım?
Arkadaşlar
Orada lokanta mı kafe mi? Anıtkabir'i de birazdan tamamlamıştık arkadaşlar. Onu da videonun yorumlarına yazmayı unutmayın. Başka bir dünya oluşturduk ve çok lüks bir ev yaptık. O da bu. Bir yerine havuz yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
şey ben biraz içine girelim mi?
İçeri tehlikeli.
Bir bakayım, bir bakayım. Dur.
Bir dakika.
Dur. Arkadaşlar bir dakika. Berat aldı eline bir dakika.
Arkadaşlar.
Bak.
Elimizde kılıcı alalım. Bir dakika, bunlar sökülmüyor. Tehlikeli gibi gözüküyor. Bence evin büyüklüğünden bir şey var mı? Yok mu? Bence vardır. Bir yavaştan içine girdim ama yok galiba. Var. Var lanet. Lanet şey. Seni.
Arkadaşlar evimize girdi.
Aman lan!
Terbiyesiz.
Geldi lan dibimize ağzına.
Nerede?
Orada lanet olası şey. Geber lan, gebereceksin oğlum sen. Ben seni hiç boş bırakır mıyım? Evet arkadaşlar, evimiz.
Arkadaşlar evimize.
Dur bir dakika, pişmiş mi yemeğimiz? Pişmiş.
Ha, ben oynayacaktım anne.
Arkadaşlar şunları bir alalım. Aldık arkadaşlar. Nerede? Şu an göremedik. Ya pişir istersen.
Ya. Dur arkadaşlar. Ay, bunu vallahi billahi değil ya.
Acil tekrar atıyor.
Niye?
Al tekrar. Tekrar atıyor.
Niye? Sığmıyor diye. Şuraya at. İt biraz at, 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 at. Hepsini attık arkadaşlar. Ya atmasana.
Tamam, atmıyor şu an.
Ödül falan yok değil mi?
Burası dolabımız arkadaşlar.
Bak arkadaşlar burada yemek yiyoruz.
Yemeklerimiz nerede? Aferin çocuklarım. Yemeğimizi yemişsiniz.
Bak o Edir yemişti. Edir. Şu an yok aslında. O zaman girelim mi?
<laughs> Gir gir. Onlar bir şey kapı falan açamıyorlar.
Ha. Buraya nasıl giriyorlar?
Ben ne bileyim. Işınlanma özellikleri var onların. Eder gibi.
Ay Edir girelim şimdi.
Biz evde olduğumuz sürece girmiyor.
Arkadaşlar burası lüks bir oturma yerimiz.
Evet, bir dakika alabilir miyim? İçine şimdi biraz da bir şeyler döşemek istiyoruz. Ne döşeyebiliriz? En baştan biraz başlayalım. Şöyle bakalım. Bakalım.
Şu dosyalar ne? Bunlar ne?
Dosya değil, book. Book.
Yazıyor.
Book.
Yazıyor musun? Ne yapıyorsun?
Bir dakika. Burada mı örsler? Yok, örsler burada.
Örsün ne?
Göreceksin şimdi. Bir tane büyülü kitap almamız lazım. Büyülü kitap.
Aa burada var.
Ha, tamam, güzel. Şimdi kılıcı al. Kitabı şöyle at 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 at. Book. Niye olmuyor? Bu anvilde olması lazım. Neyse. Ben şöyle şey böyle koyalım.
Ne yapacaksın ki?
Bunları böyle kalsın. Şöyle gireriz, bir şeyler yaparız. Ondan sonra şunu da koyalım. Buradan şöyle bir şeyler yaparız. 3 camdan şöyle boş iksir alıyoruz. Bir dakika.
Arkadaşlar bunu söyleyelim. Bu gerçek Minecraft.
P doğrusu olsun. Sticky bomb.
Hep biraz stick bomb diyor.
Evet, şöyle alalım. Bir dakika, diamond'ımız bitti. Şöyle alalım. Diamond. Şundan bir tane.
Tamam. Tamam. Tamam, bu kadar yeter.
Dolabımıza bir şey koyacak mıyız?
Dolabın içine chestler koymamız lazım daha doğrusu. Olmaz.
Olur. Al. Ay. Al. Ne koyuyor?
Efendimiz. Arkadaşlar biraz konuşmuyorum.
Ben de.
Biraz konuşalım. Arkadaşlar 7 dakika olmuş lan, ne ara. Arkadaşlar şunları koyayım. Arkadaşıma veriyorum. Evet. Tamam.
Berat bir şey gel, bir şey söyleyeceğim Berat'a gel.
Arkadaşlar ekmeğimizi aldık, pişmiş. Arkadaşlar arkadaşım tabletimi alıyor. Tabletini. Ya tableti. Benim tableti değil. Allah Allah, atamıyorum. Atamıyorum kardeş.
Arkadaşlar ben de geldim.
Atla.
Tabletimi aldım.
Abi şu zombi gitsin lan. Et olsun.
Niye atıyorsun abi? Atmıyoruz ki.
Tamam alma.
Niye ki? Hala canavar orada mı kanka? Ha?
Orada. O yüzden yukarıdan çıkmam lazım. Abi. Akşam olmuş le. Bizim yatmamız lazım.
Yat.
Şunu koyalım şu chest'e.
Arkadaşlar ben de kendi Berat'ın oyununda açıyorum değil mi Berat?
Evet.
Ama bunun adı daha da değişik arkadaşlar.
Arkadaşlar yanlışıyoruz.
Aynısı ama adı değişik.
Realm Craft.
Yani Craft. Aynısı. Sen neredesin?
Ben şu an kendi evimdeyim kardeş.
Ama başka dünyalardayız şu anda. Ben o kadar dünya gittim ki. Değil mi Berat?
Evet.
Oh.
Annen dün dün.
Korkuyorum kadar gidiyorum.
Şuradan biraz şeyler piş. Hemen. Ender gelmesin de. Lan.
Berat Ender nereye gitti?
Ender bir yere gitmiştir şimdi. Arkadaşlar bir yere havuz yapacağız.
Ha, tren yolu.
Tren yollarını yapıyoruz arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar çok korkuyorum şu anda. Ender Medir gelir diye. Ender'i biliyorsunuz arkadaşlar galiba. Değil mi Berat?
Evet biliyorlardı kesin.
Arkadaşlar ben Berat'ı izleyeyim bari. Tramvayı al. Bu uzun bir yol olacak değil mi Berat?
Evet. Bu yol bizi havuza götürecek.
Havuzda ama uzakta olur havuz.
Buradan şöyle götürecek bizi.
Arkaya kadar.
Evet arkadaşlar. Havuzumuz burada.
Hayır.
Ne?
Git biraz. Arkadaşlar bak havuzumuz şurada olacak. İleriye git Berat. Git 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 git. Biraz şey olsun Berat. Şöyle kıvırlıklı olsun. Şöyle sonra böyle. Kıvırlıklı olsun biraz değil mi Berat? Eğlenelim. Kıvırlıklı et Berat.
Tamam.
Nereye? Şöyle yana gideceğiz biraz. Biraz biraz bas.
Tamam, bu kadar.
Hayır, biraz daha son 3 tane.
1, 2, 3.
Tamam.
Şuradan yana döneceğiz. Buraya bir tane tuğla koyalım. Buradan şöyle bir tuğla koyalım.
Şöyle kablo oraya bir.
Hayır, tren burada dursun diye ben yaptım.
Ha, tamam.
Ondan sonra şuraya şey koyacağım ben.
Oraya değil, öbür tarafa.
Şuradan şöyle. Şunu ne yaptım anladın mı?
Niye?
Bundan böyle böyle havuza gitme yolu.
Tramvay mı koyacaksın üstüne?
Bir dakika. Elimize suyu alalım.
Ben çok merak ediyorum ya.
Burası havuz olacak. Evet arkadaşlar, havuzumuzu yaptıktan sonra geliyoruz.
Oha! Yok.
Evet arkadaşlar, şu an trenle gidiyoruz. Evet, gidiyoruz.
Çok hızlı gitmiyor bence.
Yani biraz yamuk ettik. Olsun. Yolumuza ulaşmışızdır. Yolculuğumuz bitmiştir. Evet, havuzumuza geldik.
Tutuyor seni ya.
Çıkın gelsin diye yapmadık bu havuzu. Çıkın ölürsün böyle. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar da umarım video beğenmişsinizdir.
Kaç dakika oldu?
Arkadaşlar bu videoya 300-400 like bekliyoruz. Minecraft'ta çok şey geliyor. Umarım abone olup hala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Yanındaki bildirim butonuna basıp bildirimleri alacaksınız videolarımdan. O zaman bir daha görüşene kadar bay bay.
Tamam da.